Merhaba Oğlak Burçları. Bugün bir dolunay gerçekleşti Balık Burcu'nda. Gelecekteki farklılaşma sürecinin kaçınılmaz olduğu mesajını veren bir dolunay bu dolunay. Ve bu dolunay 9. Evde gerçekleşiyor haritada. Dolunay tabii ki yurt dışı bağlantılarımızı, yabancılarla olan ilişkilerimizi etkileyecek. İnançlarımız, hayata bakış açımız, mahkeme kararları, yüksek eğitimle ilgili konularda da bir takım gelişmeler olabilir. Adli konularınız varsa bunlarla ilgili haberler alabilirsiniz. Veya yeni bir eğitime başlamak istiyorsanız bu konuda da yine adımlar atabileceğiniz bir yeni ay, dolunay. Bu dolunay geleceğe dair plan ve projelerinizle gerçekleştirmek için özellikle kariyerden elde edeceğiniz gelire yönelik bir gelişimde şey getiriyor, gelişme de getiriyor. Yani anlaşma, sözleşme, ortaklık gerçekleştirmekle ilgili de rahat bir akış var. Sosyal statünüzde de son noktaya gelmiş. Kariyerinizi, medeni durumunuzu, toplum önündeki duruşunuzu değiştirmek isteyebilirsiniz. Bununla birlikte böyle büyük bir kare açı da var tabii, zorlayıcı bir açı da var bu haritada. Ailenizle, kariyerinizle ilişkiniz arasında kalmış olabilirsiniz. Derinden arzu ettiğiniz şeyle maddi özgürlüğünüz arasında kalmış olabilirsiniz. İlişki sorumluluklarınız, ortaklığın getirdiği kısıtlayıcı enerji böyle bir sıkışmışlık hissi de verebilir. İlişkideki sorunları bu dönemde özellikle adil davranarak, konuşarak dengelemeye çalışmak, ilişkinize dair inancınızı gözden geçirmek. Yani bu ilişki işte geleceği var mı, mutlu olabilir miyim? Hani ne kadar inanıyorsunuz acaba bu ilişkiye? Geçmişi göz önünde bulundurarak daha çok şans vermek yönünde, ilişkiye şans vermek yönünde bir enerjide çalışıyor. İlişkilere dair geçmişte kullanılmayan şansların kullanılması da söz konusu. Eğer bir ilişki fırsatınız vardı ama başlamadıysanız, o kişiyle görüşmüyorsanız, bağlantınız koptuysa iletişim kurulabilir. Dolunay özellikle Balık burcunda gerçekleştiği için ruhsal boyutta bir arınmanın şart olduğunu gösteriyor bize. Yani kırgın olduklarınızı affedin. Kendinizden özür dileyin, başkalarından özür dileyin. Geçmişi sevgiyle bırakın. Böyle bir enerji çalışıyor. Evet, bakalım Oğlak burçları için nasıl bir etki getiriyor? Şimdi bu söylediğim, tabii ki söylediğim yorumların hepsi Dolunay haritasındaki genel etkilerdi. Özellikle hani burç burç şey yapmadım, yorum yapmadım. Onun özellikle tarotla bakıyorum. Şimdi Rumi'nin size mesajı nedir? Daha doğrusu ilahi sistemden gelen mesajı.
Evet, egosal bir durum çıktı. Buradan da güzel, çok güzel. Sevindim. Çok anlamlı geldi. Şöyle yapalım. Şimdi şu süreçte özellikle zaten Oğlak Burçları gerçekten kariyer odaklı, başarı odaklı oldukları için başarıyla ilgili bir takım endişeleriniz olabilir. Ama aslında endişeleneceğiniz bir şey yok çünkü harekete geçerseniz, ha, ateş şövalyesiymiş. Bir an onu ben şey olarak algıladım. Değnek altılısı gibi algıladım. Korkularınız olabilir başarısızlıkla ilgili ama dediğim gibi size bu dolunayın mesajı şu: harekete geç. Yani yapmak istediğin şeyle ilgili harekete geç, enerjini kullan, yaratıcılığını kullan, orijinalliğini kullan ve her ne istiyorsan, bu aşk olur, iş olur, para konusu olur, eğitimle ilgili bir konu olur, ne olursa olsun bununla ilgili neye inanıyorsan inançların doğrultusunda, kararların doğrultusunda mücadeleni ver. Yani eğer işte dediğim gibi bir yere başvuracaksınız ama içinizde korku var. Yeterli olup olmadığınızı düşünüyorsanız, başarıp başaramayacağınızı düşünüyorsanız burada size ciddi anlamda 3 tane ateş elementi geldi. Kendinizden emin bir şekilde ilerleyin, adımlarınızı atın. Burada zaman da önemli, yani çok fazla da şey yapmayın. Tabii ki dikkatli düşünün ama harekete geçin mesajı var. Yani fırsatları da kaçırmayın bu arada. Ve gerekeni yapın yani. Kıyamet kartıyla da zaten aslında bir güzel karar alacağınızı da alabileceğinizi de söylüyor. Burada iyi muhakeme edin durumu. Korkularınıza yenik düşmeyin. Sanırım sevdiğiniz ve istediğiniz, özellikle arzu ettiğiniz konuyla ilgili güzel kararlar alıp adımlar atmanız gerektiğiyle ilgili bir süreçten geçiyorsunuz. Dediğim gibi bu bir ilişkiyle ilgili de olabilir. Belki ilişkiye adım atmaktan korkuyor, belki reddedilmekten korkuyor olabilirsiniz ama her neyse bunun için mücadele verin ve harekete geçin artık. Sevgi ölüyü bile diriltir diye de güzel bir mesaj geldi sizler için. Evet, Oğlak Burçları, Dediğim gibi bu bir aşk, ilişki için cesaret edip edememek, bir işe başvurmak için cesaret edip edememekle de ilgili olabilir. Konu ne olursa olsun size çok güzel cesaret veren bir dolunay mesajı oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.